Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bugün mikser açılışımız var arkadaşlar. Şöyle Grundig marka, böyle e, internetten aldık, yorumlarına baktık, çok da iyiydi. Daha kutusunu bile açmadık. Şimdi birazdan bunu açacağız. E, teknik özelliklerini ve çalışmasını daha çok aslında inceleyeceğiz. Hemen kutu açılımını yapalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. Sonra da ürünün performansını bir gözlemleyelim. Hadi açalım. Ay, çok mutlu oldum. Hoppa, evet. Oo, şuradan da keselim. Evet, paketlemeyi çok güzel yapmışlar.
Oralar anne, anne oralar hep bantla dolu.
Evet, hep bantla dolu. Evet, işte asıl makinamız bu. Aselci müsaade et.
Bunu şey olarak koymuşlar herhalde.
Kap kırılmasın vesaire diye.
Ee, tabii tabii. Darbelere karşı.
Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün bu. Mikser e, iki yüz yirmi iki yüz kırk yazıyor şurada ama daha detayı içindedir.
O, o, o elektriktir. Şu güç burada bak. dört yüz yirmi beş volt.
Evet, dört yüz yirmi beş voltmuş. Hem çırpıcı hem yoğurucu ucu var. Turbo fonksiyon var diyor. Bakalım şimdi kutuyu açalım. Burada da bir bantımız var. Bunu da keselim.
Çok zor olmuş.
Evet, şimdi hop açıyoruz. Heh, al bakalım Asel. Tamam. Aa, çok değişik. Sen de onu al Elif Masal. Tut. Evet.
Çok ağır.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Evet, şimdi kutunun içinden tamam bunlar çıktı arkadaşlar. Şöyle. Şunların zaten bir tane renginin biz farklı geleceğini biliyorduk. İnternet, bir dakika anneciğim. İnternet sitesinde bunu yazmışlardı. Genelde bu yoğurucu uçlardan bir tanesi farklı renk geliyor. Gördüğünüz gibi biri beyaz, biri gri. Ama şeylerde, çırpıcılarda ikisi de aynı renk. Şimdi makinamıza bakalım. Aa, çok şık.
Gösterelim yakından.
Çok güzel. Baksana, çok şık.
Grundig markası.
Şuradan turboya geçiyor. Şuradan ayarlaması var. Bu nedir? Ha, bu da basıncı herhalde. Bununla çalışıyor. Bakacağız şimdi.
Hadi test edelim o zaman.
Hadi test edelim. Evet, şimdi şu başlıkları takıyoruz. Şunlar gerçekten çok kaliteli. Benim daha önce bilen, blender'ım vardı. <laughs> Blender'dakilerle hiç alakası yok. Gerçekten sağlam bir malzeme. Hiç kımıldamıyor bile yani şu.
Sert bir seramik gibi.
Evet. Hem şurası seramik gibi, şu kısım da gerçekten çok sağlam yani, şey yapmıyor.
Şöyle bir yakınlayalım.
Ee, hani esnemiyor hiç, sıfır esneme.
Yani
Şimdi aparatları şöyle takıyoruz. Böyle tık sesi geliyor zaten, görünüyor. Bir dakika. Evet. Şimdi hemen şunu söylemek istiyorum. Şu düğmeye bastığınızda otomatik olarak şu şu en baştaki şu düğmeye bastığında böyle sıkıca basıyorsun.
dur, göremedik düğmeyi. Tamam.
<laughs> İşte bu kadar.
Yani elin şöyle elini sürmüyorsun, o hamur olmuş olabilir o.
<laughs> Çok güzel ya. Evet, elini bulaştırmıyorsun. Evet.
Yağlanmış olabilir. Elini sürmeden direkt kovanın içine gönderiyor.
Atıyor otomatik.
Silah gibi.
Evet, şimdi bir sesine bakalım. Bu birinci seviye. iki, üç, dört. Son ses bu. Ve çok kolay, çok hafif. Aynı zamanda şöyle kapatalım. Cihaz şöyle de duruyor arkadaşlar. Bu çok büyük bence. Büyük nimet ya.
Yani şu şekilde diyebilirsin.
Evet.
İçine doğru.
Evet. İçine doğru da şöyle bıraktığınızda otomatik akıyor. Zaten diğerleri, yani mikser haricinde bunu yapmanız çok mümkün değil. Şimdi çırpmasına bakalım. İlk önce düşük seviyede başlıyorum. Sonra seviyeyi yükseltiyorum. Hazır mısın Elif Masal? İlk önce çırpalım. Asel. Şu düşük seviye.
Nasıl rahatlık, titreşim?
Çok güzel ya. Baksana, bak böyle tutuyorum. Bir de. İki.
Peki birdeyken turbo ver bakalım.
İkideyken turboya verdim şu anda bak. İki turbo.
Bırak bakalım. Evet. Bu hızlandırıyor.
Evet, hızlandırıyor. Üç. Çok güzel ya. Ben şimdiye kadar eziyet çekmişim gerçekten. Küçük blenderla yaparken. Ve dört. Max seviyesi bu. En hızlı karıştırması bu. Şimdi arkadaşlar unumuzu da ekledik. Bakalım şu andaki performans nasıl? Çok tozutacak mı merak ediyorum. En kısıkta yapıyorum bunu çok tozutmasın diye. Ben çünkü çok etrafa yayılmasını sevmiyorum. Şimdi verelim coşkuyu. Evet arkadaşlar, özetle cihazımız bu. Ben sadece bir şeyini beğenmedim. Onu da şöyle söyleyebilirim. Hız ayarı. Bence bir iki tık daha hızlı olabilirdi. Çünkü Max'ta bile, hani turboya bastığınızda bile çok fazla hızlanmıyor. Ee, ben ya da daha hızlı blenderda kullandığım için bu bana yavaş gelmiş de olabilir. Ama genel olarak cihazın kullanımı, hafifliği, dizaynı özellikle çok güzel. Ee, bu kısma kesinlikle temizleme kısmında su sürmüyorsunuz. Bezle, ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Zaten bunlar makineye de girebiliyor. Makinede de yıkayabilirsiniz. Ee, kullanışlı bir ürün aslında. Şık da bir ürün. Ee, ama dediğim gibi benim için tek bir dezavantajı var. O da max hızı, maksimum hızının biraz daha yüksek olmasını bekliyorum. Paraya almıştık. Onu da hemen söyleyelim. Biz indirimden almıştık sanırım.
Yok, indirimden almadık.
Öyle mi? Ha, ben her şeyi <laughs> indirimden zannediyorum yalnız.
Yani normal fiyatına iki yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar fiyatı.
Yani iki yüz yetmiş dokuz liraya şu cihaz gerçekten çok iyi. Şimdi gittiğinizde bir blender set almaya kalktığınızda bile herhalde yedi yüz liradan falan olmuştur. Ee, ama hani üç yüz lira da desen, üç yüz şey civarında da desen makine gerçekten iyi. Ee, fiyatına göre fiyat performans ürünü diyebiliriz aslında. Ben tavsiye ediyorum. Kullanımı da güzel. Bakalım ne kadar dayanıklı. Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Bir, bir sıkıntı oluşturacak mı? Arıza verecek mi vesaire. Bunları zaten eğer öyle bir durum olursa ya yorumların altına ya da ilerleyen <laughs> dönemlerde bir video ekleyerek <laughs> bir videoda e, bunları sizinle paylaşabiliriz. Çocuğum aşka geldi. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, yorumlarınız varsa, ürünü kullandıysanız, bununla ilgili e, fikirleriniz varsa lütfen bize yazın. Biz mümkün olduğu kadar biliyorsunuz elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Asel bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.
Mama.